Selamlar dostlar. Yepyeni bir kayıtla daha sizlerle beraberiz. Bugün değerli bir kardeşim abi bir tane Jagdpanzer maçı at da izleyelim dedi. Ben de ayıpsın kardeşim, seni mi kıracağız dedim. Bir tane yakaladım. Sizlere ulaştırmak istedim. Şimdi bir iki tane bahsetmek istediğim konu var. Donanım bilgisi falan vermiyorum arkadaşlar. Videonun başında görmüşsünüzdür zaten. İyileştirilmiş nişan, sertleştirme falan kullanıyor. Biliyorsunuz 3 replay'i tek videoda editleyip attım. Böyle iyi diyen de çok oldu. Ya tek tek at böyle çok uzun oluyor diyen de oldu. Arkadaşlar ağırlıklı olarak tek tek atmaya karar verdim. Fakat yetiştiremeyeceğim gibi durumlar olursa kalabalık şekilde de atabilirim. Söz vermiyorum ama eski düzende devam edeceğiz. Bu arada ilk atışında 1118 vuruyor. Hemen bir deliş değerlerini vereyim. Bahsetmek istediğim konular var. Normal mermisi arkadaşlar AP biliyorsunuz Jagdpanzer'in 10 seviye 1050 vuruyor, 299 deliyor. Gold'u bilmeyen arkadaşlar için söylüyorum. World of Tanks oyununun en yüksek deliş değerine sahip gold mermisi arkadaşlar. 420 deliyor. Patlayıcısı ise 85 delip 1400 vuruyor. Yani böyle grill falan yakaladığı zaman da bayağı acıtan bir patlayıcı mermisi var. İkinci olarak bahsetmek istediğim şey arkadaşlar, bu bazı İngilizce kelimelerle ilgili telaffuzlarımda abi lütfen İngilizce kelimeleri doğru telaffuz et diyen bir iki kardeşime denk geldim. Ya kardeşim biz köylü adamız. Bizim İngilizcemiz bu kadar. Mesela şimdi damaş kelimesi mesela, hani bana göre damaş. Ama normal okunuşu damage'miş, damage gibi bir şey. İngilizce. Ya şimdi ben damage diyebilmem için dilim ağzımda 8 takla atıyor. Ben onu diyemem. Türkçesi işte damage deyip aradan sıyrılıyoruz yani. Siz de onu görmezden gelin artık. <laughs> Yapacak bir şey yok yani. Dilim bu kadar dönüyor. Vallahi uzun lafın kısası yani çok İngilizce kelime kullanmamaya çalışıyorum da şimdi oyunda var yani İngilizce kelimeler, yapacak bir şey yok. Dilim o kadarına dönüyor. Bu arada kardeşim de boyuna 1000 1000 saplıyor, 4000 hasara ulaştı. R3 Vitalizet oyuncunun ismi. Hani bazen işte böyle ismi zor olan arkadaşlara direkt dostumuz, arkadaşımız, kardeşimiz falan diyorum.
Namlu hakimiyeti çok iyi bir oyuncu ama arkadaşlar. Yani nişan almasıyla rakibe yapıştırması bir oluyor. Azık haricinde de standart donanımlar kullanıyor. Tahvilli veya kayra değil donanımları. Onun bilgisini de vermiş olayım. Bir binde Emil 2'ye vuruyor. Bu arada oyun 8, 9 ve 10 seviye tankların olduğu bir oyun arkadaşlar. Kendi takımı sol kanadı aldı diyebiliriz. Hatta kepe bir tane oyuncu bile soktular. Bu arada E3'e de bir 1050 vuruyor. 6889 hasara ulaşıyor. Yani oyun bayağı dar bir alanda geçiyor arkadaşımız için ama bu dar alanda rakibin göstermiş olduğu zaafları iyi kullanıyor. E3 nişanlı alana kadar E3'ü de garaja gönderiyor. 2 kill 7000 hasara yaklaşık 4,5 dakikada ulaşıyor arkadaşlar. Ayrıyetten şundan da bahsedeyim. Klan olaylarıyla alakalı bir iki bilgi vereyim. Şimdi klana gelmek isteyen dostlarımız oluyor. Teşekkür ederim hepsine. Ama şöyle bir durum var arkadaşlar. Özellikle seferlerde yani oyuna yeni başlamış ve acemi arkadaşlardan dolayı biraz sıkıntılar çektik. 4 müfreze başladık. 4 müfrezenin ikisini kapatmak zorunda kaldık. Çünkü biliyorsunuz seferlerde bu tamir muhabbeti var. Öldükçe veya maç kaybettikçe tankları değiştirmek gerekiyor. Değiştirerek oynamak gerekiyor. O yüzden şöyle bir karar aldık klanda. Yani reytingi belli standartların üstünde olmayan arkadaşları klana kabul edemiyoruz. Çünkü hem klan çok şişti. Yaklaşık 90 kişiyiz. 10 tane kontenjanımız var. Hem de elinde tankı olmayan, atıyorum işte 2000-3000 savaşlı, 10 seviye 3-4 tane tankı olan veya hiç olmayan arkadaşlar klan olarak bizim işimize çok yaramıyor işin açığı. Çünkü biz ilerlemelere, altın savaşlarına, işte etkinliklere katılmaya çalışan, yani klan platformunda da var olmaya çalışan bir klanız. Anatolian Wolves olarak.
Kısaca kısaltması anwo bizim klanımızın. Yani şimdi acemi veya yeni oyuncu olup veya elinde tank olmayan veya reytingleri çok düşük, statları çok düşük arkadaşlar bize yarardan çok daha çok ayak bağı oluyor. Bu açıdan böyle bir kararımız var. Hani klana kabul edemediğimiz istek atan arkadaşlar kusurumuza bakmasınlar. Çünkü yerine göre biliyorsunuz özellikle klan savaşlarında bir oyuncu bile çok fark ettiriyor. Yani can puanını korumayı öğrenememiş, daha doğrusu o tecrübeye ulaşamamış oyuncular yarardan çok ayak bağı oluyor takıma. O yüzden mecburen o konuda biraz katı olmak zorundayız yani. Çünkü başarı hedefleyen bir klanız. Yani bu sene seferler döneminde çok fena geçirmedik şahsen. Bir takımımız direkt sıralamaya girdi, tanklarını aldı. 4 takım bölmüştük. 2 takımdan randıman alamayınca kapattık. Bir de zaten böyle ya fırsat bulursam girerim, İşte elimde tahvil var, ben oynamasam da olur diyen bir tayfa vardı. Onlar da kendi kendilerine oynadılar. Tankını alan aldı, alamayan alamadı. Öyle bir durum oldu. Klana alım konusunda böyle bir kararımız var. Buna da saygı duyulmasını rica ediyorum herkesten. Yani öyle elini kolunu sallayan herkesi klana kabul edemiyoruz yani. İkincisi, klan savaşı videoları isteyen arkadaşlarımız da çok. Elimden geldiği kadar kayıt almaya çalışıyorum ama şimdi bizim klanın yaş ortalaması genelde 28 ve üstü. Herkes işinde gücünde. Evli barklı arkadaşımız çok. Yani sürekli böyle mesai yapar gibi her gün ilerleme atamıyoruz haliyle. Bazen ben de yılmış oluyorum yani. Hani tamam ya bugün salın boş verin dediğim oluyor. Arkadaşlar istese bile ben bugün klan savaşı yapmayalım diyorum yerine göre. Yerine göre onlar ya abi bugün yapmayalım diyorlar. Fırsat buldukça yani atabiliyorum. Bir de klan savaşları biliyorsunuz uzun sürüyor. Videoları da uzun. Ya onun için yükleme süresiydi bilmem ne. Onlar da uzun haliyle. Bu arada Felice çok güzel bir atış yaptı. Çevir at dediğimiz şekilde bir atış yaptı arkadaşımız. 9900 hasarı da ulaştı. Klan videoları, klan savaşları videoları konusuna da böyle değineyim. Yani fırsat buldukça arkadaşlar onu normal replayler gibi sürekli her gün klan savaşı videosu gelmesi çok zor yani. Onu biraz tadımlık bırakıyorum bilerek. İnsanlar da ilerlemeyle şeyle çok yıpratmak istemiyorum. Hem video olarak takipçilerimi hem de klandaki arkadaşları sürekli darlamaya gerek yok. Yani klan savaşları videolarının durumu da böyle.
Bu arada 705 A'yı yakalıyor. Önden bir vuruş yapıyor. 1300 vuruyor. 705 A'yı da yakıyor bu vesileyle. 12K hasar attım diye de çete yazıyor dostumuz. Şu an 11.200'de muhtemelen 705'i de öldürürse 11.5'u falan geçecek. Delemedi. <laughs> Olacak ya işte. Bir 700 yiyor. Bir 647 daha yiyor. Doldurabilirse bir atış daha yapacak muhtemelen fakat yüklemesi bayağı uzun sürdü. 268 versiyon 5 bakıyor. Onu da garaja gönderiyor ve 11.900 hasarla maçı tamamlıyor. 18.000 VN8'lik bir maç ve muazzam bir hasar çıkıyor. Hemen savaş sonuçlarını bir görelim beraber. Tankası geliyor arkadaşlar. Maşallah madalyasını alıyor. Soğukkanlı madalyası, yüksek kalibre, müttefik ve çelik duvar madalyaları geliyor. 11.941 hasar, 4 kill, 1335 baz deneyim almış. 16 atışın 15 isabetli, 13'ü doğrudan delmiş. Videolarımıza like atmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Başka videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.